Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Doğu'yla birlikte Livik'teyiz. Yanımda izleyicilerimden Ceyhun var. Ceyhun'cum merhaba.
Merhaba.
Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor.
PUBG oynamayı çok seviyorsun herhalde.
Aynen.
Aynen.
Zaten bayağı bir oynadım.
Tamam. Hemen ön tarafımıza bir sürü takımlar indi.
Enemies ahead.
Arkamıza da inenler var. Hemen gel bir silah bulalım. Hemen onlara doğru bir rushlayalım.
Bunlar e-sporcuyla futbolcular. Ha? Şunu yumrukla al. Gel bakayım. Abi aldın mı?
Onu aldım. Üstünde biri daha var.
Gel. Uğur abi.
Sakin ol. Ben buradayım. Hemen sen buraları lootla, kit bak kendine.
Bekle. Ağzına kırdım. Sen kimsin? Aa, şimdi benim canım da hiçbir şeyim yok ya. UMP buldum. O UMP'nin bende deseni var. Değil mi? Abi şurada adam var. Bak arkamızda adam var.
Biliyorum.
Bir tane şurada görüyorum.
Enemies ahead.
Sen orada görüyorum. Bulamadım ki.
Geri gel geri. Geri gel, buralara girelim, hemen gideceğiz oralara.
Hı. Ben bunlar zaten e-sporcuyla fısıyor.
Ayrılma yanımdan. Bak kit var burada. Bunu al.
I got supplies.
Abi o nasıl çıktı?
Kiti attım.
Hı? Uğur abi birisi bana bir sıktı.
Tamam, ona bakacağım şimdi.
Kıvırdı kafamdan.
Bir saniye. Ona da bakacağım.
I need a scope.
Lazım. Olmuyor. Nereden sıktığını öğrenirsem. Ay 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 ay. Ananı avladığını.
<laughs> Gördün mü nereden sıktığını?
Bilmiyorum ki. Ayşe arıyorum arkadan. Arkalamaya çalışıyor. Şerefsiz çocuğu.
Abi kaç kaç.
Kaç kaç bomba attı. Şimdi
Şerefsize benziyor. Gel. Bak bak. Allah kahretsin. Neyse. Türk'ü niye öldürdün? Bekle bekle, onun işini bitirme. Uğur abi yardım et.
ne? Nerede?
Uğur abi. Uğur abi gel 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 gel. Çok güzel. Bir de Kadir'miş. Şerefsiz Kadir.
Kitim var değil mi?
Benim isim var bir tane. Atabilir miyim?
Yo yo. Sen devam et. M4'ü mü aldın? Tamam.
İstersen verebilirim sana.
Yo yo tamam, oyna oyna.
Sıkıntı yok.
Oyna oyna.
Can basmam gerekiyor. Oo. Uğur abi istersen şu sana lazımsa alabilirsin.
I got supplies.
Bana bu lazım değil.
Drop geldi, onu alacağım. Kolla beni.
Tamam, ben araba gelirse ne yapacağız?
Sen
MK'yı ben alayım. MK'cık bana. Uğur abi MK'yı alayım mı?
al canım al. Gel bakalım şimdi. Bir etrafı keselim bakalım.
Benim arkadaşım senin hesabını kapatacağım dedi.
Sen gel bu tarafa doğru. Bana doğru gel. İyi başladık. İyi bitirmemiz lazım. Adamı gördüm.
Aynen. Nerede? İşaret. Ben de gördüm ben de.
Acele etme. Acele etme, sıkma.
Enemies ahead.
Abi şaka şaka. Bunda hile var ama.
Şimdi onun arkadaşını vurduk.
Şerefsizin çıkıyor. Bak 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 bak. Gel.
Artık yok.
Şurada adam var, şurada adam var. Bak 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 bak.
Marked a location. Enemies ahead.
Şurada geliyor. Dur kinkili bana salsan.
Artık o da yok. İçlerinden geçtik sanki. Ceyhun.
Aynen azıcık.
<laughs> Ceyhun'cum.
Uğur abi birden şimdi vurulurken bir vuruluyormuşuz.
Ceyhun'cum sakinliğimizi koruyoruz.
Oyunda oyun.
Sessiz ol.
Adamların lootunu almamız gerekiyor. Benim hiç lootum yok. Ben de şurada loot yapayım. Oh, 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 oh. Sesimiz de açık.
E-sporcuymuş bunlar.
Ben dedim işte onlara soracağım. Dur şurada şunu atayım. Uğur abi burada görsen çıldırır.
Evet.
Canım var.
Canını doldur canını. Kitin yok mu?
Benim kitim var. Uğur abi bende bu var.
Bas. Enerji içeceklerini de bas.
Sağlık çantası tutuyor.
Hadi buradan win almamız lazım hadi. Göster onlara nasıl bir oyuncu olduğunu.
Aynen.
İnsanlar seni tanısın.
Bak bak beni gaza getirme şimdi adamların hepsini öldürürüm, sana da leş bırakmam.
Hadi bana leş bırakma. Hepsinin içinden geç. Tamam mı?
Tamam mı?
Hadi.
Gelin lan buraya şerefsiz çocukları.
Hadi hepsinin içinden geç.
Ağzınıza vuracağım.
Hepsinin içinden geç Ceyhun.
Drop at.
Atsın. Drop'u keseceğiz. Bana doğru gel. Bak çok uzağa gidiyorsun. Bana doğru gel. Benim yanımda oyna.
İleride araba var.
Olsun.
Adamlar park etmiş.
Fark etsin.
Neyse.
Hepsinin içinden geçmeliyiz Ceyhun.
Burada araba var.
Hayır hayır, arabaya binme. Yerimizi belli etme. Bırak arabayı. Arabayı bırak.
Uğur abi bekle bekle bekle.
Buradan bir kurtulayım. Ceyhun saklan. Ceyhun saklan. Yere yat.
Saklandım. Nereden sıktı o? Gördüm gördüm gördüm.
Gör burada.
Enemies ahead.
Son iki kişiler. Ben alacağım. Birisi gitti. Arkadaşını bayılttım, sen onu bitir, sen onu bitir.
Sık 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 sık. Tamam. Aldık onu.
Arkamda da var Ceyhun.
Tamam ben oralarını taradım. Bitti. Böyle mi oynayayım? Tamam zaten arkada var.
Ceyhun bir... Tamam burası bitti.
Tamam en iyi oyun.
Önümüz var Ceyhun. O baydı.
Tamam önümüze zaten sıra atıldı.
Şuralarda bir yerdeler.
Enemies ahead!
Baydık onları, bitirmemiz lazım. Birini baymıştık.
Aynen. Tamam tamam. Ya ben 4x'i taksam onların hepsini alırım.
Ceyhun. Ceyhun.
Gel bakayım.
Sıkma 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 Ceyhun.
Oy, gel.
Ceyhun'cum sıkma.
Gel. Tamam. Gelebilir misin Uğur abi? Ben bekliyorum. Uğur abi koşarak gel. Koşarak gel.
Ceyhun'cum az bekle bekle. Bak adamlar burada. Ben sana gösterme diyorum.
Ölüyor.
Niye gösteriyorsun sen adamlara ya?
Tamam. Uğur abi ölüyorum. Çok tamam. Geldim. Öf, sis atabilir de gelebilirdim. Ben seni izliyorum.
Ceyhun'cum ben sana gösterme dedikçe gösteriyorsun adama.
Senin 12 leşin mi var?
Evet.
Ben de MK vardı. MK ile alabilirsin onları.
Sakin ol Ceyhun. O benim avucuma düştü bir kere Ceyhun'cum.
Uğur abiye senin hani yanındaki kuşun var ya. PUBG'deki kuş. Oradaki kuşu bana da atabilir misin?
Hi guys bro. Ceyhun'cum eline sağlık.
Oo.
Çok güzel bir maç oldu.
Aynen.
Teşekkür ediyorum sana.
Hadi.
Arkadaşlar bu arada bizi YouTube'dan takip edip videomuzu beğenirseniz şimdiden çok teşekkür ediyorum size. Çok çok sağ olun. Hoşça kalın. Ceyhun bir daha görüşmek üzere. Olur mu? İzleyicilerimle her zaman oynayıp video çekmeyi düşünüyorum. İnşallah bundan sonra da güzel videolar çıkartırız.
Tamam söyle.
Şimdiden teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Ceyhun'cum sen bir şey söylemek istiyor musun izleyicilerimize?
Hoş. Bir şey söylemek istemiyorum.
Söylemek istemiyorsun. Pekala, çok teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın arkadaşlar.